Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'umuzun ve sasa, miatk, Astor, Tüpraş'ın detaylı bir teknik analiz ve aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayım. Serimize devam ediyoruz hafta içi. Yarın hafta sonu bilançosu açıklanan hisselerin detaylı bilanço çalışmalarıyla beraber detaylı aracı kurum çalışmalarını geçmişe dönük gerçekleştireceğiz. Her hisseyi ayrı bir video olarak sizlere sunacağız diyelim. Ee, onun dışında bir endeks yorum yapalım. Endekste haber etkilerin etkileri oluyor. Haberlerin etkileri oluyor. Dün onu da yaşadık tekrardan. Testere piyasası ancak. Yani bu seviyelerde on bin yüz altmış, on bin iki yüz seviyesi üstüne çıkmadığı sürecinde her zaman dediğim gibi coşkuya şu an için çok fazla gerek yok. Onun dışında bir Sasa'yla devam edelim. Sasa'da bugün güzel bir yükseliş durumu vardı. Bizim daha önceden çizdiğimiz Fibonacci direncine takıldığını görüyoruz üç altmış dört seviyesine. Bir bakalım. E, yüzeysel bakacağız. Bugün kim almış Sasa'da? BOFA'nın seksen sekiz, seksen dokuz milyona yakın bir lot alımı gerçekleşmiş. üç elli yedi lira maliyet ile Q N B, Yapı Kredi, Oyak, T E P şeklinde bir ilerleyiş var. Tacirler biraz satış baskısı oluşturmaya çalışmış ancak baktığımız zaman da e, alıcı toplama evet satıcının yetmiş üç milyon lot üstünde olarak gerçekleşmiş. Güzel e, ve hacimli bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. üç elli dokuz üstü ve yirmi bir günlüğün üstünde kapanış durumlarının devamı yarın gelirse önümüzdeki hafta başı için yukarı yönlü hareketliliklerde birazcık daha pozitif olmaya devam edebiliriz. O anlamda da üç altmış iki üç altmış dört seviyesi üstündeki kapanışlara odaklanmamız lazım sasa Polyester için. üç elli beş seviyesi de destek noktası olarak duruyor şu an için. Miatek'te dün güzel bir hareket oldu ancak hareket birazcık şeye denk geldi. Bu hmm, olaylara denk geldi diyelim. beş günün altında bir kapanış yaptı, yoksa yüzde altına altıya kadar bir yükseliş ve hacimli bir yükseliş olduğunu gördük. Tam işte yirmi bir gününe temastan sonra satış baskısı tekrardan oluştu ve beş günün altındaki kapanış durumunda bugün devam etti. Sabah saatlerinde o yükselişi devam ettirmeye çalıştı ancak işte onay alamadı. Satış baskısı geldi maalesef. Birazcık güme gitti. Ma, gü-, güme gittiğini görüyoruz. otuz dört kırk altı seviyesi şu an için destek noktası. Bir bakalım Miatek'teki duruma da. Kim alıyor, kim satıyor. Şu şekilde yazabilirsek eğer. Şöyle bakalım. Bugün Halk Bankası almış. Yani hacimler çok düşük. Eskiden burada milyonlar görürdük. beş milyonlar, altı milyonlar görürdük. BOFA satış baskısı oluşturmuş. BOFA robot çalıştırmış. Yani onay alamamış iki gün. Onay yoksa e, robot tersine dönüyor. Satış baskısını oluşturmuş. Maalesef Halk Gedik Vakıf şeklinde de ilerleyiş olduğunu görüyoruz. Ben dünkü toplamada toplamı da merak ediyorum şu an için.
Bu iki gündeki genel toplamda BOFA bir buçuk milyon lot çıkarken Ak Yatırım toplamaya çalışmış. Yani Ak Yatırım'ı Miatek'te takip edeceğiz arkadaşlar. Dikkatimi çekti. Yarın daha detaylı bir şekilde bakarız. Seviyeleri söyledim. otuz beş kırk dört üstünde kapanışlar önemli. Destek otuz dört kırk altı seviyesi. Ee, Astor Enerji ile devam edelim. En sonunda Tüpraş'ı bitirelim. Astor tarafında onay alamadı. Yani yukarı yönlü şu hareketliliklerde e, bugünkü satış baskısı ayrı bir satış baskısı. E, baktığımız zaman da şuradaki kap haberini ben okumak istiyorum. Ee, yüz yedi buçuk yüz sekiz buçuk fiyattan sekiz yüz seksen bir bin T L'lik nominal bir alış gerçekleşmiş. Çok olumlu bir haber aslında, ancak satış baskısı hacimsiz bir şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. Burada neyi takip edeceğiz artık? yüz yedi buçuk seviyesini ve burada onaylanmış bir destek noktası var. Şu şekilde yüz beş nokta beş seviyesi arkadaşlar. Buralarda tutunabilirse bir tepki hareketi daha gerçekleştirme durumu söz konusu olabilir. Ancak biliyorsunuz ki bizim stoplar yüz yirmi üçte, en sonunda yüz on altı lirada çalışmıştı. Ee, bir de bakalım kim satmış kim almış şu şekilde. Şöyle tarihsel baktığımız zaman da globalde iki milyon üstünde, Invest'te Q N B'de bir buçuk milyona yakınlık bir lot alışı varken ancak BOFA'da ciddi bir çıkış var. dört buçuk milyon liralık bir çıkış olduğunu görüyoruz. Bunun da etkisi oluyor tabii ki. yüz on iki nokta yedi seviyesinde bir maliyetlenme bölgesi de satış anlamında söz konusu. Bahsettiğim şu iki seviye destek anlamında önemli arkadaşlar. Buraya bakacağız. Tüpraş'la devam ettiğimizde Tüpraş'taki şelale düşüşü bugün ufak da olsa bir ara vermiş gibi gözüküyor. Ancak çok cılız bir, e, bakıldığında tepki hareketi şu an için Bollinger'ın bile içine daha giremediğini görüyoruz. O yüzden burada yüz yirmi sekiz dokuzları falan bir takip edelim. Çok ciddi bir düşüş yani bu kadar düşüşü hak eden bir konumda değil Tüpraş. Şuradaki dip, dibi bile kırdık yani. Bilançosu çalışması yarın veya cumartesi işte gelecek. Güzel bir çalışma yapacağız. Ama buradaki morallerin çok bozuk olduğundan eminim. Ee, bir dip arayışını, şurası diptir demek için en azından beş günün üstünde bir kapanışa ihtiyacımız da var. Bunu da belirtelim. Tüpraş tarafındaki genel görüntü şu an için bu. yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuz liranın üstüne çıkmasını bekleyeceğiz. Sonrasında beş günlüğü takip edeceğiz ve dip onayını alarak ona göre bir tekrardan analiz güncellemesi yapacağız. Tüpraş tarafında da şöyle çok kısa bugünkü alış satışlara bir bakalım.
BOFA almış. Bakalım BOFA alıma devam ederse o bahsettiğimiz tepkide önemli bir rol oynar. Yapı Kredi, İş Yatırım, Global Ünlü, satış tarafında Ak Yatırım, Q M, Deniztepe ve Oyak şeklinde bir ilerleyiş durumu da olmuş. Tüpraş tarafında bahsettiğim seviyeler önemli. Onun dışında yarın dediğim gibi daha böyle detaylı analizlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.